Evet, tekrardan merhaba. Yine karşındayım. Bugün 5,5 saatlik bir çalışma yaptım. Saat olarak dünle arasında çok bir aman aman fark yok hatta. Çok yakınlar neyse. Ama verimlilik olarak bugün düne göre bayağı verimli geçti benim için. Tabii okulla güzel geçti bugün ya. Gerçi düne göre. Dün bu 5,5 saati dün 5,5 saat çalışmıştım. Aşağı yukarı öyle bir şeydi neyse. Abi dünkü çalışma stilim sabah az çalıştım. Okulda yine az çalıştım. Akşam eve gelince 1 saat 40 dakika falan çalışmıştım. Öyle tamamlamıştım. Bugün okuldan eve geldiğimde ise 5,5 saat vardı. 5,5 saat çalışmıştım okuldan eve gelesiye kadar ve sabah da dahil. Akşam çalışacaktım fakat akşama doğru ateşim çıktı. Hastalığım hala devam ediyor. Ben de çalışmadım. Ama ateşim olmasaydı 2 saat daha çalışıp 7.30'a tamamlayıp öyle bu videoyu çekecektim. Hastalığım iyileşince sözüm olsun. Bundan sonra 7'nin altına düşmeyi planlamıyorum. Tabii hastalık ilk başta düzelmesi lazım. Bugünün çalışma programına geçelim. Bildiğiniz gibi bugün 4 saatlik EBOB EKOK konu tekrarı altı bol soru vardı. Ben şöyle bir karar aldım. EBOB EKOK'u zaten önceden biliyordum. Belli bir temelim vardı. Ufak bir konu tekrarı artı soru çözümlü video açtım. Videoyu izledim. Hemen böyle 45 dakika falan aldı. Sonra kapattım. 3-4-5'ten soruları çözmeye başladım. Ulan baktım 3 tane testi çözdüm. Ve yani 2 tane boşum falan çıktı 3 testten toplam. Diğerleri full doğruydu. Dedim ulan galiba bu konu bitti. Ve fark ettim EBOB EKOK gibi bir konuya 4 saatimi ayırmışım burada. Ben ilk 12 konuda herhangi bir konuya 4 saat ayırmanın mantıklı olduğunu artık düşünmüyorum. Zaten şurada kalmış üslü köklü çarpan ayırma ve denklemler. Bunları da hızlıca bitirip soru çözümlerine geçip 2 ay boyunca bir net artışı hedeflemeyi planlıyorum. EBOB EKOK'tan 3 test çözdükten sonra 3-4-5'ten mutlak değer çalışasım geldi nedense bilmiyorum. Mutlak değer önceden biliyordum. Mutlak değer önceden sevdiğim bir konuydu. Mutlak değeri hiç konu anlatım videosu olmadan direkt açtım abi orijinalden. Orijinalden ilk testi çözdüm. Full doğru çıktı. İkinci teste geldim. 4 tane boşum falan vardı. Hatta bakayım sizinle beraber tekrardan yalan bilgi olmuş olmasın. İkinci test. 1, 2, 3 ve 4. Evet, tam 4 boş. Ve ikinci testten bir yanlışım vardı. Sonra üçüncü testin yarısına kadar çözdüm. Yarısına kadar iki tane boşum vardı. Bunları da yine video çözümünden izledim ve anladım. Burada benim için püf nokta anlamadan geçmemek. Çünkü anlamadığım şeyler ileride denemede karşıma çıkarsa benim başımı belaya sokabilir. Üçüncü testin yarısını çözdüm. 4, 5, 6 falan duruyor. Bunları daha ellemedim. Mutlak değer adına orijinalden ilerleyen günlerde soru çözümleri koymaya devam edeceğim. Çünkü mutlak değer konusunu biliyorum. Çalışmama gerek kalmadan bu kitaptan çözebildim. Ve mutlak değer için ekstra bir çalışma koymayacağım. Zamanımı niye boşa geçireyim ki? Bugün ne vardı? Bir saat basit eşitsizlik vardı. Düzgünce bitmedi diye slash koymuşum oraya. Okulda çalıştım çünkü. Okulda son saatte atmıştım. Ve dolayısıyla nedense çok kafa karışıklığı ve curcuna içinde yapmaya çalıştım. Bir 20-25 dakika, 30, yarım saat çalıştım. Baktım bir şey olmuyor. Kapattım ben de. Karbonhidratlardan tekrar sabah yaptım. Lipidlerden konu altı soru çözümünü okulda yaparım diye düşünmüştüm. Fakat yapmadım. Evet. 30 tane paragrafı da aynı şekilde okulda yaparım diye düşünmüştüm. Fakat paragraf kitabını okula getirmeyi unuttum. Bu yüzden yapamadım. Rüştü Hoca'nın cümle ögelerinde eve gelince çalışmayı planlıyordum. 2 saatlik çalışmam vardı. 2 saatin 2 saatinde bu Rüştü Hoca'nın videosunu ayırıp soruları çözmeyecektim. Fakat ama işte 2 saat boyunca çalışmadım. 0 saat çalıştığım için akşam bunu da yapamadım. Tabii hasta olmasam yapacaktım, bu ayrı mesele. Onun dışında bence bugün matematik adına verimli geçti diyebilirim. Tabii her ne kadar basit eşitsizlik ve biyolojinin ve kimyanın, yani kimyaya bahsedeceğim, kimyaya atlamışım ve Türkçenin yapılmadığı bir gün olsa da bence fena değil. Abi <coughs> kimyaya gelecek olursak atom periyodik sistemi tekrar ettim. Sonra bu kitaptan soru çözmeye denedim. Bu kitap bana aşırı zor geldi nedense, bilmiyorum. Orbitalden çözmüştüm. Orbitalden son iki test mi ne kalmıştı? O yüzden yeni kaynağa geçeyim dedim. Bu kaynağı da bu arada 10. sınıfta mı ne almıştım? Ve hiç çözmemiştim. Bomboş şu an. Açtım böyle ilk konuyu. Konunun ilk başlığını açtım. Çözmeye çalıştım, çözemedim. Sonra daha iyi bildiğim yerlere, ortalara geldim. Onları da çözemedim. Sonra bıraktım bu çalışmayı. Kitap bana zor geldi. O yüzden yani başka bir kaynak tercih edeceğim. Bugün böyle geçti kısacası. Yarının ders programına gelmeden önce Sanırım çok diyecek bir şeyim kalmadı. Yani ders programından bahsedelim. Üslü sayılardan ufak konu tekrarları artı 4 test. Artık fark ettiyseniz işte 4 saat üslü sayı soru artı konu ufak çalışması falan. Ya da işte 2 saat üslü sayı falan diye saat belirtmiyorum. Çünkü yani test test koymak bana daha mantıklı geldi. Sen oraya 2 saatlik bir çalışma koydun diyelim. Konu tekrarını ne zaman yapacaksın? Kaç test çözeceksin? Bunlar muallakta kalan şeyler ve bu da önemli olan şey test çözmek olduğu için test sayısını belirtmenin daha sağlıklı olduğunu düşündüm. Bir test basit eşitsizlik koydum oraya. Bugünün telafisi olacak. Rüştü Hoca'nın cümlenin ögeleri video artı soru. Bugün yapmadığım çalışmayı yarın yapacağım. Lipidler konu artı soru. Yine bugün yapmadığım çalışma. Kimyasal türler arası etkileşimler video artı soru. Buradan kimyanın yeni konusuna geçiş yapacağım ve soru yüklemesiyle konuyu pekiştireceğim. Ve 30 tane paragraf. Bu rutinim zaten. Her ne kadar bugün rutinimi bozmuş olsam da yarın yapacağım. Onun dışında söyleyebileceğim çok da bir şey kalmadı. Yine üslü sayı direkt baş 3-4-5'ten 3-4-5'ten çözmüş müydüm lan ben üslü sayıları? Bir saniye bakayım hemen. Üslü sayılar 128. Oh, 1, 2. 2 test çözmüşüm. Yani orijinalden direkt dalarım yani üslü sayılara ya. Basit eşitsizliği zaten 3-4-5'ten bitirmiştim. Orijinalden 2, 3 veyahut da 3.5 test çözmüştüm. Orijinalde yine davranırım onlara. Evet, yarın yapacaklarım ve bugün yiyeceklerim o kadardı. Kendinize bakın, sıkı çalışın, hoşça kalın.